Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni ev turu çekiyorum. Bu arada iki tane daha yeni dizi yapıyorum. O yüzden çok video gelemeyebilir. Zorlanacağım. Bir de okul falan başlayacak. Biliyorsunuz ki 5. sınıfa geçeceğim. O yüzden bir tık zorlanacağım.
Toca Boca.
Oraya sizi seviyorum yazacaktım ama yazamadım aşklarım. Evimi zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bir diğer videoda gösterdim. Tabii siz gördünüz mü bilmiyorum. Burası. Burayı ben çok güzel bir şekilde dizayn ettim. Umarım hiçbiri gelmemiştir. Bir dakika. İşte arkadaşlar burası bizim giyinme dolabımızdı. Şimdi burayı düzenleyip geliyorum. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, evimizi hazırladım. Şimdi arkadaşlar burası banyom, gördüğünüz gibi bu çamaşır makinem. İşte böyle tuvalet yeri falan filan. Burada kıyafetlerimi direkt gelir gelmez yerleştirdim. Ondan sonra böyle burası mutfağım. Gördüğünüz gibi şimdi şunu çok soruyorsunuz. Bu siz direkt eve alınca çıkıyor arkadaşlar. Buraya pastaları koydum. İşte burada şeyler. Burada yemekler, bardaklar falan var. Buralar böyle. Dolabım gayet düzenli. Sonra burası yatak odası ve çocuk işte böyle. Burası giyinme dolabı aynen. Burası yatak. Burada işte su falan var. Ara sıra kızımız hamile olduğu için. Böyle. Bir dakika. Buradaki tüm kitapları topladım arkadaşlar. Ve bunları atınca tekrar geldiği için de bir çantaya koydum. Çok da güzel oldu. Ayrıca bu evde bayağı güzel bir ev bence. Bir dakika, seni de şöyle balkona koyacağım. Bir dakika. Kedimiz şöyle dursun. Bakın. Ay, şu çantaya bakın. Gördünüz mü? Baştan sona kadar böyle oldu. Yapacak bir şey yok. Burası da balkonumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu akşam yapalım. Öptüm arkadaşlar. Arkadan direkt hemen dizi çekeceğim çünkü. O yüzden bay bay aşklarım. Öpüldünüz kız. Öpüldünüz. Bu arada başka dizi çekmemi isterseniz dizi adı vermeniz yeterli olur. Siz dizi adı veriyorsunuz. Bana hayatımı katıyorsunuz. Öyle bir şey yani anlayacağınız.
Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz görüşürüz. Hadi gel sizi de öpelim. Bay bay. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Bunu belki kızlar falan izliyordur. Belki erkekler izliyordur. Of Enes ya. Tuğçe. Efendim. Allah'tan karnında çocuğumu taşıyorsun. Taşımasam ne olurdu? Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlarım. Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Bay bay. Bay bay. Şöyle size bir de tekrar bir öpücük gönderelim. Enes sen göndermiyorsun. Niyeymiş, ben de gönderiyorum. O zaman sen de göndermeyeceksin. Enes beni çıldırtma. Tamam, ben göndermiyorum. O zaman sen de beni götürmeyeceksin. Tamam, ikimizi göndermeyelim. Hadi televizyon. PlayStation 5. O benim, ver. Tövbe tövbe. Bay bay.